Eşek kaldı mı?
Kaldı eşek.
yetmiş dokuz yaşındaki Azize Nine'nin yıllarca kahrını ve yükünü çeken yaşlı eşeğinin hastalanması ve sonrasında yaşananlar görenleri duygulandırdı. Sosyal medyada yer alan görüntüler tıklanma rekoru kırarken yapılan yorumlarda da ninenin eşeğine olan sevgisine övgüler yağdırıldı. İşte Azize Nine'nin eşeğiyle vedalaştığı o görüntüler.
Kalksana, kalksana. Kalksana, usul usul gelip gidiyorduk ha. Kalk. Kalk eşeğim, kalk. Kalk. Kalk bakalım. Öldürüyordun gene hakkın geçti. Sabırı olmaz yerlere yattın. Gal yat dedi, çekip giderdim. Yattı gal verdi orada. Yat dedi, kaldıramadım kaçta kaldı orada.
Köylüler yardım etmedi mi sana?
Ha, yetmedi. Yetmedi galiba.
Dede nerede dede?
Dede mezarda. İki kız var bir oğlum de Aksaryan'dan ikisi. Bir de demircilerde kimsecim yok.
Üzüldün mü eşeğin hastalandığına?
Üzülmem mi yavrum, gene yol değişti ya beni bu. Usul usul gelip gidiyordun büyük ağacından da bunu aldın. Ay eşek. Kodum kaçtı. Ben de kaldıramadım, öte ettim, beri ettim. Yok. Ne? Ne? Allah'ım bir tek Allah'ım. Güçlerim bir güzüldü gayet. Kalk. Kalkmıyor domuz kalktı, ben onu çoktan kaldır gene.
Bunun kalkçı galiba kalmamıştı ya.
Ay sen, aa buradan çek, ben de kulyenden kalk. Sen kulyen ellemezsin, pis diye.
Çek hadi bakalım. Çek bakalım.
Ben de pis pis elli.
Ne?
Gel. Uçurum yer hele ben. Ne? Şöyle kafanı bağlayayım kaldır da. Şöyle yavuz dur. Gidiyorum ga ben hadi. Kaldıramadım hadi yavrum hadi. Hakkını helal et. Kaldıramadım ga hadi.